Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim, sağ olun.
Bu pazar seçim olsa oyu kime verirsiniz efendim?
C H P'ye.
Cumhur neden C H P?
Geleceğimi kurtarmak için geçmişe bakalım.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun vizyon belgesini dinlediniz mi? Nasıl buldunuz konuşmalarını? Üç gün önce açıkladı.
Güzel buldum. Haritasını önce uçuyorum.
AK Parti kaybeder, Millet İttifakı kazanırsa iyi mi olur kötü mü olur efendim ülke için?
Bundan kötü olmaz.
Öyle mi?
Şunu söyleyeyim, bir beş senemiz var toplamak için. Bak yine söylüyorum, bir beş senemiz var toplamak için.
Bundan daha kötü olmaz mı?
Ya olmuşuz ya.
En son dip bu diyorsun.
Bu yani doların bana şöyle söyledi. Ben çalışıyordum, eşime geldim, dedim ki bir şirkette çalışıyorum. Onlar yıllık şey yapıyorlar. Doların endekslenme bir programı var. Bunu biliyorum. Eşime geldim, dedim ki dolar dedim on sekize bulacak, euro yirmiye yaklaşacak. Hadi be dedi, ülke batar. Dedim battı mı? Geldi mi geldi. Ben haklı çıktım. Çünkü şunu söylüyorlar. Ya aldığın her gün zam, bak şu halk, ben günde üç işe gidebiliyorsam, temizlik işine gidebiliyorsam, hakkımı arayabiliyorsam, çocuklarımı dershane dershane yazdırmak istiyor. Yani eğitim ölmüş bitmiş. Ekonomi desen yok.
Kötü mü? Uçmuyor muyuz? Uçuyoruz diyenler var.
Nereye uçmuşuz? Camları açalım, doğalgazı yakacağız bedava diyelim, değil mi?
Evet diyordu.
He. Birisi açmışız, açın camları, açın kapıları, doğalgaz bedava. Ben kombiyi açmadım, üç yüz elli T L gelmiş. Hadi onu geçtim.
Açmadım halde.
Açmadım halde. Elektriği aynı ayarda kullanıyorum. Yemin ediyorum ki beş yüz T L gelmiş. Hadi doğalgazı İmamoğlu yaptı diyelim. La elektriği kim yaptı?